Açe, Endonezya'nın bir bölgesidir. Açe bir sultanlık olarak bin beş yüz on dörtte kurulmuştur. Açe'yi sömürgeleştirmeye çalışan ve Sumatra'yı işgal amacında olan ilk batılı güç Portekizlilerdir. Portekizlilerin baskıları sonucu Açeliler bin beş yüz altmış beşte İstanbul'a bir heyet göndererek Osmanlı Devleti'nden yardım istemişlerdir. Saldırılara karşı işbirliği yapmak amacıyla Osmanlılarla bir anlaşma imzalanmıştır. Anlaşma çerçevesince Osmanlılarca Açe'ye mühimmat ve silah gönderilmiştir. Ancak Açe'ye Portekizler değil, Hollandalılar hakim olmuştur. Hollanda bin sekiz yüz yetmiş üçte Açe'ye ultimatom vererek bir takım imtiyazlar ve isteklerde bulunmuştur. Ultimatomun reddedilmesi üzerine başlayan savaş, Hollanda'nın teknolojik üstünlüğü nedeniyle Açe aleyhinde sonuçlanmıştır. Açe Sultanı Tunku Muhammed Davut'un bin dokuz yüz üçte Hollandalıların hakimiyetini kabul etmesiyle bölge idari bakımdan Hollanda kolonisine dahil olmuştur. Hollanda Açe'ye bir genel vali tayin ederek yönetime el koymuştur. Hollanda'nın Açe'deki hakimiyetini Endonezya'ya devretmesi Açeli bağımsızlık yanlarını tekrar direnişe sevk etmiştir. Silahlı direniş örgütü Gerakan Açe Merdeka yani Özgür Açe Harekatı bin dokuz yüz yetmiş altı kurulmuştur. iki milyondan fazla Açeli başkent Banda Açe'de toplanarak sekiz Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda bağımsızlık ya da Endonezya'ya bağlılık konusunda referandum isteklerini ilan etmişlerdir. yirmi altı Aralık iki bin dört tarihli tsunami felaketiyle gündeme gelmiş ve Kızılay tarafından sekiz tır yardım malzemesi acilen ulaştırılmıştır. Halkın yüzde doksan sekiz Müslüman olup bayrağında Türk bayrağından esinlenmiştir. Osmanlı Devleti on altıncı yüzyılda Hint Okyanusu'nun büyük boyutlara varan birçok müdahalelerde bulunmuş, Müslüman halkların haklarını korumuştur. Böylece Hristiyan Avrupalı ülkelerin deniz aşırı askeri eylemlerine karşı bölgenin güvenliğini sağlamış, ticari yolların denetimini ele geçirmiş, farklı Müslüman gruplar arasında da din birliği sağlamıştı. Bunun sonucunda Endonezya sınırları içinde bulunan Sumatra Adası'nın kuzey bölgesindeki Açe Krallığı Osmanlı egemenliğini kabul etmeyi istemiştir. Osmanlı'dan yıllarca askeri ve maddi yardım alan bu krallık en sonunda Türk bayrağını kendine özgürlük simgesi olarak seçmişti. Bugün Endonezya'dan ayrılıp bağımsız bir devlet kurma çabası veren ve kendi dillerinde adı Nangro Açe Darussalam olan Açe, Aralık iki bin dört yılında tsunami ile yerle bir olmuş, Türk halkının dikkatini ilk kez yaşanan bu felaket yanında dalgalandırdıkları Türk bayrakları ile çekmişti. Türkiye nerede? Endonezya nerede? Türkler buraya neden gitsin? Türk bayrağı neden Sumatra'da dalgalansın sorularının yanıtını Avrupalı tarihçiler çoktan vermişti. Güneydoğu Asya tarihçisi Anthony Reid'in belirttiği gibi Osmanlı Devleti'nin müdahalesi iki ayrı dönemde olmuştu. Birinci müdahale Hindistan'ın güneybatısı ve Endonezya'nın çevresindeki Müslümanları korumak amacıyla yapılan askeri operasyon. İkincisi de bin beş yüz altmışlı yıllarda Kızıldeniz ticaretini denetim altına almak ve Avrupalıları buradan uzak tutmak için gerçekleştirilen ticari operasyondu. Bu süreç içinde bölgenin Avrupalı kolonicilere karşı kendilerini savunabilmesi için silah ve cephane yardımı yapılmıştı. Ünlü Türk tarihçisi Zuhuri Danışman'ın verdiği bilgiye göre Açeliler yabancı yayılmacılara karşı Türklerden sık sık yardım istemişlerdi. Bunun nedeni ise Mısır Beylerbeyi Hadim Süleyman Paşa'nın önerisi üzerine Süveyş'te Portekizlerle başa çıkabilmek için Türk Sultanı tarafından bin beş yüz otuzda bir donanma yaptırılması ve bu donanmanın Hint Okyanusu'ndan da sorumlu olmasıydı. Ayrıca Osmanlı döneminde buraya giden Türk komutanlar buraya yerleşmişler ve zamanla burada bir Türk köyü meydana gelmiştir. iki bin dört yılında yaşanan büyük tsunami felaketi nedeniyle bölgeye giden B B C muhabiri George Alagiah ilk izlenimlerini şöyle anlatıyordu. Açe'ye indiğimde kendimi Türkiye'de sandım. Hayır, her yer kebap dükkanları olduğu için değil. Bana kartpostal satmaya çalışan çocukları gördüğümde de değil. Yok yok. Ayakkabı boyacıların bağırışmalarından ya da araba kornalarından da değil. Belki inanamayacaksınız ama herkesin Türk bayraklı şapka giymesinden dolayı böyle bir fikre kapıldım. Yolda gördüğüm bir genç Açeli'ye neden şapkalarında Türk bayrağı olduğunu sorduğumda bana verdiği yanıt çok ilginçti. Adı Recep olan bu genç, kendi bayrağımız olan şapkayı giyersek altı ay hapis yatıyoruz. Türk bayrağına kimse bir şey diyemiyor. Türk bayrağı da bizimkiyle aynı. Türk bayrağı da bizimkiyle aynı zaten. Türkler bizim atalarımız sayılır ve biz bayrağımızı beş yüz yıl önce onlardan almışız. Bundan dolayı ne zaman bir maç olsa Türkiye milli futbol takımının formasını giyiyor, evlerimize Türk bayrağı asıyoruz. Şaşırdım kaldım. Tanrım, bu Türkler nerede yok dedim.